Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?
Geçtiğimiz günlerde Kayseri'de Suriyeli bir kişi küçük yaştaki bir kız çocuğunu taciz ettiği iddiasıyla tutuklandı. Bu olayın duyulmasının ardından yaşanan gerginliklerde on dört emniyet mensubu yaralandı ve öfkeli kalabalık Suriyelilerin iş yerlerini, evlerini ve araçlarını ateşe verdi. Tüm bu olaylardan hemen sonra Suriye'nin kuzeyinde Türk bayrağına ve Türk tırlarına yönelik saldırılar düzenlendi. Şu an için olaylar yatışmış görünse de bu tür provokasyonları gelecekte tekrar yaşamamız olası. Gelin tüm bu yaşananları hep birlikte masaya yatıralım. iki bin on bir yılından bu yana Türkiye'nin Suriye politikasını değerlendirdiğimizde ciddi hatalar yapıldığını ve sürecin yönetilemediğini açıkça görmekteyiz. Bu durum birçok toplumsal problemi beraberinde getirdi ve toplumumuzun sosyoekonomik yapısını olumsuz etkiledi. Bu sebeple hükümetin ilk düğmesini yanlış iliklediği gömleği kapatamayacağı aşikardır. Suçun şahsiliği ilkesi gereği bir kişinin işlediği suçtan dolayı başkalarının cezalandırılmaması gerektiğini hepimiz bilmekteyiz. Taciz eylemini gerçekleştiren kişinin Suriyeli, Norveçli ya da Türk olması bu eylemin kötülüğünü ve tepkimizi değiştiremez. Bölgemizde bir an önce huzurun sağlanmasını ve mülteci durumunda olan insanların vatanlarına geri dönmelerini ülke olarak hep birlikte arzuluyoruz. Fakat bu gereklilik bizim mevcut durumda ülkemizde bulunan mültecilere veya farklı ülke vatandaşlarına haksızlık yapmamız için asla bir gerekçe olamaz. Bu tür provokatif olayları ülkemizi ve bölgemizi karıştırmaya çalışanların planladıklarına şüphemiz yoktur. Hükümetin Suriye ile normalleşme açıklamalarından sonra bu tür olayların patlak veriyor olması ise manidardır. Türkiye ve Suriye'nin normalleşmesini ve bölgede Büyük Orta Doğu Projesi'nin aleyhine gelişmelerin olmasını istemeyen odaklar vatandaşlarımızı provoke ederek süreci çözülemez bir hale sokmaya çalışmaktadır. Ülkemizde Suriyelilerin iş yerlerini ateşe verenler bizleri temsil etmediği gibi Suriye'de Türk tırlarına saldıranlar da tüm Suriye halkını temsil etmemektedir. Birlik ve beraberliğimizi koruyarak içinde bulunduğumuz zorlu günleri hep birlikte atlatacağız. Ve inşallah tüm bölge halkları kendi topraklarında huzurla ve güvenle yaşayacaklardır. Buna inancımız tamdır. Ülkemizi seviyoruz ve provokasyona gelmiyoruz.
Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?